Başlamış.
Oğlum. CheBloss'un şu vışnışmış geldi.
Evet, Agalarla Make It Meme bölüm 1. Sadece shitpost yapacağım. Oğlum 20 saniye kalmış, benden bir şey seçemedim.
<laughs> Ben de.
15, 14, 13, 12, 10.
<laughs>
Bana 007 derler.
<laughs>
Kim yaptı lan bunu?
Ya ben nasıl ikinci oldum ya?
Aldığın saygıyı hak etmiyorsun falan.
Çok konuşma.
Ekip hazır mı?
Oy tamam, şimdi hazırız işte.
Şu ekibe bir bak ya.
<laughs>
CheBloss,
CheBloss abi gibi iyiymiş ha. Me.
Annemiz
Tam bunu var ya. Oo, çok güzel bir şey geldi.
Anneni satayım. Allah.
Adamın kafadan.
Hani yumurta kafam.
Giga niga.
İyi ya, güzel bu.
En baştan bastı.
Türkiye orman yangınları, otel dikmeyi bekleyen malum parti bas yandaşları.
Bence İspanya yaptı. Bence
Güzel bu arada.
Eğer oteller kaç yıldızlı olacak tahmin?
Iron Gameplay.
Yok yani.
Yok.
Ne?
Olmamış.
Arkadaki hayvanlar o kadar sahte duruyor ki.
Mehmeri.
Gerçi öyle zaten.
Kurdu kulağa bakalım.
Kurtun kulağa bak.
Yay.
Pisler.
Kaldı.
<laughs> Kick block.
Oğlum
Ben öncekinde vermiştim.
bence yeşil abi. Ne?
Bir canla kule plate'i alan rakibi gören gözlerimin yuvası ne?
<laughs> Gözün yuvası mı görüyor bu?
Ne var zaten.
<laughs> Özür dilerim. Özür dilerim.
Ya bunu sikeyim bu. Ben
Doğru değil mi?
Bu güzel bak.
Adam zarar ettirdi.
CheBloss öcünü almak için yaptı galiba bunu.
<laughs> Evet.
Lokum.
Güzel bir temsil gelirse.
Beleşkil gören Warwick oyuncusu devrim. <laughs> Bu güzelmiş bak.
Oğlum devrime benziyor lan Shrek.
Harbi lan, harbi lan.
Ercan'a benziyor.
Aynısı, aynısı.
Ercan'a benziyor.
Ercan'a daha çok benziyor bence de bu arada.
Çünkü
Oy, çok güzel bir şey geldi. Çok güzel bir şey geldi.
25 dakika önce 25'ten sonra
<laughs>
Vallahi iyiydi, bir hadi verelim buna.
Gelir vardı. Kayıt 25'ten önce Yumi ile bile solo kill alır bence.
Okulda sırayı sikerken yakalanınca.
Çünkü lokum üzerine.
Size beyin felci yaşatacağım.
Ya Allah.
Oğlum yine mi?
Bak Kanka
İkinciyi yapasım geldi.
Güldüm bak.
yemek yiyordum, bir anda yemeği ağzımdan kustum.
Lan bu ne oğlum?
CheBloss, sakın aynı şeyi yapma.
Oğlum yapacağım. Arayacağım diye 50 sene de geçtim, bulamadım.
Oha.
Aynı mimi üçüncü kez bu.
Aynı mimi üçüncü kez.
Harbi lan.
Kanka.
Oğlum ben nasıl kazandım? Şaka mısınız?
<laughs> Aynısı.
Oğlum ben nasıl 1020 aldım?
Harbi oğlum sen nasıl 1020 aldın?
Ne bileyim.
Aynısı bana geldi. Ah.
Ya abi aynı mimi nereden buluyor lan amına koyayım?
<laughs> Aynı meme mantığıyla 4 kere meme yaptım ve birinciyim.
Adam harbi amına koyayım.
Ver ben gidiyorum.
Hepsi gebersin. Agalarla tutar. Ağzına ağzını yutar. Bizimle oynamak bunlar.